Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BRAWS Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya da like atın. Hemen kutuları kıralım ve içindeki enerjileri alalım arkadaşlar. Tamam, hemen bundan oynuyorum arkadaşlar. Az sonra bana 8 bit gelecek. Ben dedim ki hemen bunu video çekmeliyim dedim. Allah. Ya şu kol peşimi bırakmayacak ha. Peşimi bıraksa da kupa kassam. Zaten son 20 kupam kaldı. Şu anda bir tane enerjiyle geziyorum. Ya şuradan birisi falan ölse ya. En azından ben de kurtulsam kupa kaybetmekten. Ha o da bot. Yok şey olmuş. Oyundan mı çıkmış artık her ne olduysa. Ama güzel, en azından beleş. En azından hem de beleşe de adam da öldü. Hemen şurada saklanalım biraz. Birazcık saklanma taktiği falan yapacağım. Sabahtan beri 5800 kupa olmaktan uğraşıyorum. Allah öldüm. Öldüm. Ama kupa kastık. 5 tane kupa aldım en azından. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5987 kupayım. Kaç kupa kaldı? 13 kupa galiba. Yanlış yapmadıysam evet 13 kupa kaldı galiba. Tamam hemen başlayalım. Artık oyun da yavaş açılıyor. Eskiden bir bastığımda direkt açılıyordu. Ya sürekli oyundan birisi girip birisi çıkıyor. Bir daha çıkıp bir daha göndereceğim. Gir çık yapacağım. 8 kişi oldu. 9 kişi oldu. Hadi bir 10. Onu görsün. Heh tamam 10 kişi olduk sonunda ya. Şimdi arkadaşlar 6000 kupa olacağımdan dolayı böyle. Yoksa önceden öyle değildi yani. Galiba 6000 kupa olacağımdan dolayı öyle. Ya. Şimdi öleceğim ya. Ben bunlardan çok iyi değilim. Bomba atıyor bana. Yine. Hiç çok iyi değilim.
Abi öldüm ben. Ben bugün 8 bit alabilirsem vallahi iyi. Öldüm. İnşallah kupa almışımdır. Allah'tan 2 tane kupa almışık. Ona da dua etmeli. Ona da dua etmeliyiz. Ben buradan koltuğu seçeceğim. Kostümünü de seçeceğim. Bu olsun. Hemen şu kutuları kıralım. Neden içindeki enerjileri toplayalım. Ya benim peşimden geliyor ya. Yok, Allah'tan benim peşimden gelmiyor. Tamam, ben burada hepsini topladım. Hepsini topladım. Tamam. Oyunda son 3 kişi kaldı. Oyunda 2 kişi kadar. Benden beraber 3. Şu anda kazandık. Ve son bir kupa kaldı. 5999. Bir kupa kaldı 8 bite. Heyecanlandım biraz. Hemen şuradaki kutuları kıralım ve hemen 8 bitimizi alalım. Orada Nita vardı. Allah, ölüyorum ölüyorum. Kaç kaç kaç. Kaç ve kaç. Ya geldi benim peşime takıldı şu robot ya. Gıcık oldum. Al, kupa kaybettim işte. Kaç kupa? -4 yedim. Güzel. Yeniden bari Gale'ı seçeceğim. Artık şu anda saklana saklana oynayacağım. Colette var. Zaten kaçmalıyım Colette'den. Yoksa beni öldürür. Burada da Byron var. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Tamam bari bir tane Dynamite'ı öldürdüm. Dynamite. Dynamite. En azından ben şuraya pusayım da 8 bit gelsin. Son 5 kişi. 5 kişi kaldı. Benden beraber 5 kişi. Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz. Lan bu pusuyor o zaman ne anlamı kalıyor ki onu diyebilirsiniz de. Ama hakikaten zorlanıyor oyun yani. Zor oyun. Şöyle hele ki belli bir kupaya geldikten sonra bayağı bir zor oluyor. Tamam. Son 2 kişi hemen çık. Hesaplaşma. Son bir kişi kaldı. Onda da zaten %100 öldüm. Evet zaten ölmüştüm. Ama şu anda bana 8 bit geliyor mu? Geliyor. Kupa yolundan 8 bit geliyor. İşte bu. Ve 6000 kupa olduk. Şu anda açıyorum. Ve geldi. İşte 8 bit. Geldi sonunda ya. Sonunda geldi 8 bit. Sonunda geldi ya. Hemen arkadaşlar 8 bitten de oynayalım. Sonunda 8 bit gelebildi ya. 8 biti ben de çok istiyordum. Baksanıza çok güzel oluyor. Birazcık oyun sesini açacağım. Tamam. Ama 8 bit de çok yavaş koşuyor. Hemen bari şu kutuları kıralım. Da enerji toplayalım. Ama hakikaten 8 bit çok yavaş koşuyor ya. Kaplumbağa bile ondan daha da hızlı koşar ama bir şey olmaz. Orada bir tane Poco gördüm. Poco. Orada var. Bari ilk önce şu robotu da öldürelim. Tamam. O da patladı. Poco. Poco ile arkadaş olabilir miyim acaba? Sonuna kadar. Gazlar gelene kadar. Gel lan gitme gel gel. Hadi he. Bak seni öldürmeyeceğim Poco. Arkadaşlar Poco'yu öldürmeyeceğim.
Poco'yu öldürmeyeceğim ki. Neden benden kaçıyor? Poco yeter lan. Öldüreceğim. İşte öldüreceğim. Al bak öldün. Öldürdüm. Arkadaşlar Poco'yu. Şimdi sırada hangi kim gelecekmiş galiba Emz'di. Yanlış bilmiyorsam Emz'di. Evet, sırada Emz gelecek ama 8000 kupada. Ben hemen bir maç daha yapayım, ondan sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Orada kral var. Allah Allah. Ha tamam, öldürdüm. O da öldü. Evet. Tam ortaya atacağım ultimi. Ultimi tam ortada kullanacağım. Tam orta, evet. Ha, Devil geliyor. O öldü. Ne dedim ben, o öldü demiştim. O Rosa da öldü. İstediği kadar o enerji toplasın. O sonunda eninde sonunda da ölecek. Bakın öldü. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.